Amatör sporların ekranı olan Mehmet Çelik'le Spor Penceresi yine dop dolu konu ve konuklarla sizlerle buluşuyor. Spor Penceresi bu hafta bölgesel amatör ligde şampiyon olarak üçüncü lige yükselen Tuzlaspor'u ağırlıyor. elli dokuz yıllık tarihi bulunan Tuzlaspor'un şampiyonluk serüveninin konuşulacağı programın konukları Tuzlaspor'un teknik direktörü Metin Köksal Terzi, yardımcı antrenör Akın Kırçiçek, kaleci antrenör Ümit Sümer, mali işlerden sorumlu başkan yardımcısı Ercan Özdemir ve takım kaptanı Ulaş Ünsal oluyor. Enine boyuna Tuzlaspor'un geleceğinin konuşulacağı bu program kaçmaz. Mehmet Çelik'le Spor Penceresi Perşembe akşamı saat yirmi ikide.